Herkese merhaba, ben Deniz. New World için hazırladığım yeni rehber videosunda Skinning üzerine yoğunlaşacağız. Skinning aslında başta zor görünse de oyunda en kolay yükseltebileceğiniz trade skill'dir. Zira her yerde skinning yapabileceğiniz hayvan ya da yaratık bulabiliyorsunuz. Skinning bölümüne Trade Skills'ten Tracking and Skinning'e girdiğinizde buradaki hangi yaratığı, hayvanı hangi seviyedeyken takip edebileceğinizi de görebiliyorsunuz ve Gathering bonusu da mevcut olarak görebiliyorsunuz burada. Skinning skill'i daha hızlı yükseltmek istiyorsanız sizler için önerebileceğim çok şahane bir lokasyon var. Cutlass Keys'teki Fort Ramos. Cutlass Keys'e geldiğinizde Settlement'ın güneyindeki Balmy Veld adlı bölgede Fort Ramos bulunuyor. Bu Fort Ramos'un etrafında 31 seviye Lashant Pointer adlı corrupted yaratıklar çok sayıda bulunduğundan ve buradaki durum itibariyle hızlıca spawn olduklarından burada skinning yeteneğini yükseltmek çok kolay. Bu fortun etrafında çok sayıda Lashant Pointer bulabiliyorsunuz. Ancak buraya 31 seviyede ve 35 seviye arasında gelmenizi tavsiye ediyorum. Eğer 35 seviyenin üzerine çıktıysanız zaten skinning seviyeniz her halükarda daha yüksektir. Ama tabii ki bunu değerlendirebilirsiniz burada. Ancak şunu belirtmek istiyorum ki buradaki durum bir exploit değildir. Zaten burada çok sayıda insan bulunuyor mevcut görev itibariyle ya da skinning seviyelerini yükseltmek için. Görev icabı Lashant Pointer Fort Ramos'ta hızlıca spawn oluyor. Yani oyunun standartı olarak bu yaratıkların spawn süresi normaldir. Burada hemen bir yaratık keselim. Benim şu an skinning seviyem 200 olduğu için herhangi bir experience almayacağım. Ancak elde ettiğim Rawhide'ı sizlere göstermek istiyorum. Evet, buradan 48 Rawhide elde ettik. Şimdi buradaki oranın değişmesi sizin sahip olduğunuz skinning skill'ine ve üzerinizdeki Proficiency Booster adlı potion'a göre değişiyor. Burada da bir tane var. Bunu da alalım. Bunu da aldık. 44 verdi. Şimdiye kadar 92'ye yaklaştık. Şuradaki Star Metal'i de alalım. Kalmasın, yazık. Buradaki Lashant Pointer'ı da bir saf dışı bırakalım. Şu ana kadar 3 tane Lashant Pointer kestik ve elde ettiğimiz Rawhide 139. Tabii ki bundaki oranın değişikliği elinizdeki Skinning Tool'a göre değişiyor. Şu an bende Star Metal Skinning Knife var. Skinning Yield'ı, yani Skinning'den elde edeceğiniz resource'u %15 artırıyor bu. Şimdi bu seviyeye kadar aslında Star Metal Knife 60'a kadar en azından söyleyeyim. Star Metal Knife elde edebileceğiniz gayet güzel bir tool. Ancak bunun üstüne Orichalcum tool'lar da kullanabilirsiniz. Tabii ki o zamana kadar zaten skinning seviyenizin yükselmiş olacağını tahmin ediyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.